Bana ne, bana ne Dönsün dünya bana ne Bana ne, bana ne Yansın dünya bana ne Bana ne, bana ne Dönsün dünya bana ne Bana ne, bana ne Yansın dünya bana ne Bana ne Hep kaybedersin bekle demekle Hayatına bir şey eklememekle Fakir doyar evde yemekle Zengin oynar çekle senetle Ama kalbimin üstüne geçen oldu Hepimize son dura gecel oldu Gündüzü güzel de gece ne oldu Zengin rezidans fakire gece kondu Soğuduğum Ankara'nın ayazından Geçmiyor İstanbul boğazımdan Geçilmiyor İzmir'in havasından Yazısından turasından Taş koyduk gencin hayaline Peki bu terazının ayarı ne? Erkek yapar eder dediniz de kadının şiddette yararı ne? Bana ne, bana ne, dönsün dünya bana ne? Bana ne, bana ne, yansın dünya bana ne? Bana ne, bana ne, dönsün dünya bana ne? Bana ne, bana ne, yansın dünya bana ne? Bana ne? Hep kaybedersin bekle demekle Hayatına bir şey Fakir doyar evde yemekle Zengin oynar çekle senetle Ama kalbimin üstüne geçen oldu Hepimize son durak oldu Gündüzü güzel de gece ne oldu Zengin dans fakire gece kondu Soğudum Ankara'nın ayazından Geçmiyor İstanbul boğazımdan Geçilmiyor İzmir'in havasından, yazısından, turasından Taş koydu gencin hayaline Peki bu terazının ayarı ne? Erkek yapar eder dediniz de Kadının şiddette yararı ne? Bana ne, bana ne Dönsün dünya bana